Yurt dışında geliştirilmiş olan bu tekniği ülkemize getiren Tayla Bey'e, uzmanları olan Kübra Hanım'a ve His Hair ailesine çok teşekkür ediyorum. Merhabalar, ben Gökhan Sarı. Yıllardır süregelen bir saç problemim vardı. Saç ekimi yaptırdım ve bundan dolayı olan saçlarımdaki boşluklar beni rahatsız ediyordu. Instagram üzerinden His Hair ile tanıştık ve daha sonra görüştük. Görüşmelerimizin sonucu karar verdim. Canlı referanslarına da şahit oldum. Daha önce saçlarımı kaybettiğim için çeşitli saç görüntüsü veren tozlardan kullanmıştım ve onlardan kurtulduğum için de çok mutluyum. Çevremden çok güzel eleştiriler aldım. Herkese öneriyorum. Benim gibi saç ekimi sonrası FUE izlerinden rahatsızlıkların söz konusuysa His Hair Center'da kesin çözüme ulaşabilirsiniz. Herkese tavsiye ediyorum.